Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki herkes hükümlerini akla göre değil, genelin kanaatine göre ayarlamak zorundadır. Herkesin hoşuna gidiyor diye bile bile ne kadar boş şeylerle uğraşıp didiniyoruz. Başkent İstanbul, Osmanlılar döneminde ışıklarını uzaklara saçan, Süleymaniye gibi muazzam camilerin planlarını dünyaya sunan bir imparatorluk uygarlığının kıskanılan modellerini sağlamıştır. Çoğu zaman reddedilen ama gerçek bir ihtişama sahip olan Türk uygarlığı, tarihçilerin çalışmaları sayesinde yavaş yavaş su yüzüne çıkmaktadır. Bu ülkenin bütün ırklarını tek ırk, tek kalp, tek insan haline getiren İslamiyet olmuş. Biyolojik bir vahdet değil bu. Ne kanla ilgisi var, ne kafatasıyla. Vahdetlerin en büyüğü, en mukaddesi. İster siyah derili, ister sarı. İnananlar kardeştir. Aynı şeyleri sevmek, aynı şeyler için yaşamak ve ölmek. Türk'ü, Arabı, Arnavud'u düğüne koşar gibi gazaya koşturan bir inanç. Gazaya, yani irşada. 600 yıl beraber ağlayıp, beraber gülmek.